Başlamadan önce duyurusunu yapalım. on altı Nisan'da Kadıköy Kılçık Bar'da gösterimiz var. yirmi iki Nisan Eskişehir F-Stop sahnede gösterimiz var. İki yere de bekleriz arkadaşlar, gayet keyifli geçecek. Bu kuantumcuları görmüşsünüzdür. Sürekli özellikle zengin olan insanları sahte bilimlerle iyi bir şekilde yoluyorlar. Yeni çağ zenginlerinde mi böyle bir şey var, yoksa zenginliğin doğasından kaynaklı böyle bir olay mı var? Elit semtlere gittiğinizde çeşit çeşit keriz yolma yöntemleri görüyorsunuz. Biri fal bakıyor mesela ama felaket ücretlerde bakıyor. Bugün mesela her şeyi bildi denilen falcılar var. Onların fal bakma ücretleri üç yüz dört yüz liradan başlayıp böyle üç bin dört bin liraya kadar gidebiliyor. Yogacı tayfalar çıktı, çok güzel yoluyorlar. Sürekli çakra açıyorlar. Büyük büyük seminerler vermeye başladılar. Geçenlerde mesela beş yüz kişilik mi bin kişilik mi ne bir seminer düzenlendi. Toplu yoga etkinliği gibi. Bunların yanına bir de işte kuantumcular çıkmaya başladı. Zengin insan diyor ki ulan ben biraz kerizlenmem lazım. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Bari kendimi bu tarz konularda kerizleyeyim. Genelde eş durumuyla zengin olan insanlarda çok oluyor bu. Ama yine de çok iyi bir doktorun, iyi bir üniversitede dekanın bu tarz olaylara kendini kaptırdığını da görebiliyoruz. Bunlara para kaptıranların bazıları gerçekten zeki insanlara. Otursan muhabbet etsen sana Spinoza çözümlemeleri yapar. Dersin ki ya bu insan iyi, ben bunu örnek alayım, bunun yolu yolumdur dersin. Sonra bir bakıyorsun beş yüz lira verip yıldız haritası baktırtıyor kendine. Çağımızın da olayı bu. Mesela kuantumcular, kuantumun ne olduğunu sorsam bunlara ne olduğunu söyleyemezler. Ben de burada çok rahat bir şekilde kuantum şudur diyemem. Ama şu ana kadar kuantum hakkında okuduğum, izlediğim, dinlediğim şeyler üzerinden söylüyorum. Kuantum böyle bir şey değil. Gidiyorlar bir konferans düzenliyorlar, seminer düzenliyorlar. Kuantum sayesinde aydınlanacaksınız. Artık eski siz olmayacaksınız. Düşünce şekliniz gelişecek vesaire vesaire. Size orada hiçbir şey vermeden iyi de paranızı kopartıp götürecekler. Olay bu ve bundan felaket paralar kazanıyorlar. Bunlardan biri de parladı. O ne diyordan okuyorum haberi. Kuantum ve bilinçaltı seminerleriyle binlerce lira kazanan Eylem Amine Altunkaynak'ın lüks yaşamı ve verdiği seminerler sosyal medyada sık sık gündem oluyor. Gazete Duvar'dan Didem Mercan'ın haberine göre altmış binden fazla takipçisi olan Altunkaynak'ın kendisi nörolinguistik programlama uzmanı, bilinçaltı eğitmeni ve yazar olarak tanıtıyor. Seminerleri ve eğitim paketleri bulunan Altunkaynak'ın paket ücretleri bin iki yüz doksan liradan başlayıp elli yedi bin liraya kadar çıkıyor. Sosyal medyada çektiği videoları da paylaşan Altunkaynak yüzünü göstermiyor ancak Instagram'da gelişim devam ediyor isimli hesap üzerinden milyonlarca lira değerindeki arabası ile sık sık paylaşım yapıyor. Paylaşımları binlerce beğeni alan Altunkaynak'ın bir de web sitesi bulunuyor. Burada katılımcıların fotoğrafları ve yorumları yer alıyor ancak Altunkaynak kendisinin aksine katılımcıların yüzünü açık bir şekilde gösterebiliyor. iki bin beş yüzün üzerinde eğitmen yetiştirmiş. Web sitesinde belirtildiğine göre Altunkaynak Bursa Uludağ Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi işletme mezunu, yani açık öğretim, psikoloji ya da tıp eğitimi aldığına dair belge sunamayan Altunkaynak, üniversite yıllarında psikoloji, insan davranışları ve kişisel gelişim alanlarına merak sardığını, bu nedenle araştırmalar yaptığını anlatıyor. Bu olay ne derseniz hiçbir şey arkadaşlar. Bu tarz olaylara aranızda meyilli olanlar var mıdır?
Ara ara çıkıyor garip bir şekilde. Bazen yazıyorlar Instagram'dan, Twitter'dan falan. Ya diyorum ki bu kişinin benimle ne alakası var? Çoğunuz burada benzer kafa yapısına sahip insanlarız aslında. Bir şeyleri tartışıyoruz. Birçoğunuzla oturup muhabbet edebiliyoruz çok rahat. Ama bazılarınız işte bir garip. Farklı farklı dünyalar yaşıyoruz ama ulaşmış bana bir yerden beğenmiş belki de bir konu hakkındaki düşüncelerimi beğenmiş. Onlar arasından çıkabilecek insanlar da görüyorum. Burada da aşko kuşko insanlar <laughs> görüyorum maalesef. Nefret de etmiyorum onlardan işin doğrusu. Sadece bunları da yapabilecek insanlar olarak görüyorum. Boşuna paranızı kaptırmayın. Hiçbir şey öğretiyorlar size. Yani boşuna hiçbir şey satın almış oluyorsunuz ve iyi para veriyorsunuz buna. Tıpkı astroloji gibi, fal gibi, yoganın diğer zımbırtıları gibi türlü türlü olay var. Bunlara verdiğiniz paralar gibi. Yoga yapabilirsiniz. Bunda gerçekten sorun yok. Vücudunuzu esnetebiliyorsunuz ama onun felsefesine girdiğiniz an sizi çok güzel keriz gibi tokatlayan tonla insan var. Modern insan maalesef biraz kendini kerizlemek için yer arıyor. Eski sosyal alışkanlıklardan kaynaklı mı bilmiyorum. Eskiden de işte tarikatlara falan kaptırırlardı ya kendilerine. Günümüzde de belli bir seviyeyi geçmiş ama yine de bir yalnızlık çekiyor. Belki de kendini bir gruba ait hissetmek istiyor. O yüzden bu öyle şeylere kendini kaptırabiliyor. Ya da bireyin işte kalabalık içindeki yalnızlığı mı diyeyim, modern toplumdaki yalnızlık mı diyelim. Burayı tam çözemiyorum. Bir sazanlık var. Böyle diyorum, belki ben de bazı konularda kendimi kaptırıyor olabilirim. Ama kolay kolay bir grubun içine kendimi direkt sokmayan bir insanım en azından. Yanlışlarım var mı? Tonla var. Kimin yok ki? Yanlış düşüncelerim var mı? Tonla var. Kimin yok ki? Ama en azından kendimi bu konularda sömürtmemeye çalışıyorum. Çevremi de mümkün mertebe uyarıyorum. Şunlardan kendimi kestim tabii ki. Fala inanan insanlara artık fala inanmayın demiyorum. Veya biri burcumu sorduğunda burçlarımı söylemiyorum, muhabbeti uzatma, devamını da getirmem diyorum. Eskiden böyle aksiyon diye ikna etmeye çabalardım ve bu çabalarımın çoğu kötü bir girişim oldu benim için. Gerek yok o kadar nefes sarf etmeye. Bu konularda da aslında bu kadın gibilere dava açılması gerekiyor dolandırıcılık suçundan dolayı. Ama yasalar bu konularda çok yetersiz kalıyor. Piyasayı da serbest bıraktığında bu tarz insanlar zamanla çok büyük servetler edinebiliyor. Bu da toplumun gelişmesini engelleyen şeylerden biri aslında dolaylı yoldan. Kalifiye insanlar bakıyor ki ulan ben keriz tokatlamaya başlayayım. Çalışıp çabalayıp ayda on bin lira kazanacağıma şöyle üç beş keriz tokatlarım, ayda elli bin yüz bin kazanırım diyor. Nitelikli insanı sana fayda sağlayabilecek bir alandan uzaklaştırmış da oluyorsun bir nevi. Veya bunun gibi çok çok neden sayılabilir aslında üzerine biraz düşününce. Her sene illa bunlardan beş on tane ülkede ünleniyor. Twitter desen zaten bunlarla dolu ve bayağı da takipçileri var. Yıldızlara bakarak benim kariyerimde önümüzdeki hafta olacak şeyleri tahmin ediyor. Müthiş bir yetenekmiş ya. Nereden buldun sen bunu? Kuantum olayına gelirsek de kuantum da şeye benzedi bak. Yemek sektöründe bir aralar her şeyin üzerine cheddar peyniri katarlardı ya. Kuantum da buna döndü. Her şeyin üzerine kuantum katıyorlar. İnsanlar nasıl olsa anlamıyor. Kuantumu görünce de diyorlar ki ha bu bilimsel. O zaman ben buna paramı kaptırayım diyorlar. Gerçekten gidin bu kuantumcu insanlara sorun. Kuantum ne demek? Açıklayamazlar. Ne olduklarını kendileri de bilmiyorlar. Siz yine de çevrenizdeki insanların bunlara para kaptırmamasını sağlayın arkadaşlar. Özellikle burada zengin çevresi olan insanları söylüyorum. Çünkü bazıları öyle üç beş kaptırmıyor. Servetini bile kaptırabiliyorlar bunlara. O kadar hafif bir olay olsa kadın Mercedes Jeep'e binmez.